Güney.
Evet.
Merhaba. Çoktandır video çekmiyorduk. Güney de dedi ki video çekelim dedi.
Evet.
Ve biz de şimdi nasıl bir video çekeceğiz?
Nasıl video oldu? Böyle atacağız.
Masa tenisi oynayacağız. Evet, başlıyoruz.
Böyle.
Ben başlatıyorum. 1, 2, 3.
2, 3.
Hadi bakalım, iyi olan kazansın. <laughs> Evet. Bir daha.
Şu an bir tane yapamadık yani.
Bir tane. Evet, olacak gibi. Aa, olmadı. Tamam, ben aldım. Bir daha geliyor. Geldi. Olmadı. <laughs> Niye öyle yaptın oğlum?
Anne şimdi ben yapamıyorum ya.
Ha? Tamam oğlum benim, güzel oğlum. Al bakalım. Hop. <laughs> Uçtu. Hadi. Hop. Dur. Tamam. O bir toplar nerede? Onları da yanımıza alsaydım.
Şurada.
Tamam. Gitti. Bir daha. Evet, şurada da toplarımız vardı. Ay.
Kaç.
Tamam, bir şey olmaz. Ay, bu da gitti. Bir daha.
İnşallah bu kaçmaz.
Aa, ay güzel gidiyordu. Güzel gidiyordu aslında. Bir daha. Tamam, ben aldım. Bir daha. Aa! <laughs> Gitti. Topları toplar mısın?
Nerede? Al anne.
Diğeri nerede? Teşekkür ederim. Hadi şimdi devam ediyoruz. Kaç kaç şu anda?
Ne?
Kaç kaç gidiyoruz? Kim?
Bilmiyorum.
Saymadık değil mi? Neyse ya. Burada önemli olan oynamak değil mi?
Evet.
Aa, çok iyiydi. Bir daha. Yakala. Evet. Aa, ya çok güzel gidiyordu. <laughs> Dur. Ben aldım. Devam. Aa, gitti. Bir daha.
Anne toplayayım.
Tamam. Topla.
Anne bak.
Tamam, dikkat et masaya. Gel. Tam çok kaldırma, orası bozulmasın, tamam mı? Hadi başlatıyorum.
Anne başlatma. Başlama.
İndin mi?
Diğer top nerede?
Tamam, ben elimde devam et. Hadi, ikisi yeter.
İkisi etmez.
Diğerini de şurada alırım ben sonra. Ver. Teşekkür ederim. Hadi geç bakalım. Hadi geç. <laughs> Evet. <laughs> Güzel mi? Çok iyi gidiyor dedi Güney, kameraya baktı. Devam ediyoruz. Aa, gitti. Tamam.
Dışarı git.
Tamam, ben alırım. Devam ediyoruz.
Çöpe gitti.
Aa! Güney, çok iyi gidiyoruz.
Ay, gitti gitti.
<laughs> Tamam hadi gel elindekini de yapalım. Başlıyoruz. Gitti. Evet, topları topluyoruz.
Sen top.
Hadi toplayalım topları. Diğeri neredeydi?
Bilmiyorum.
Diğeri?
Atlayayım.
Aa, diğeri. Diğeri bak tam sandalyenin orada kalmış, düşmemiş.
Şuna.
Sandalyenin oraya bak. Sandalyenin oturma yerine bak. Bak orada kalmış.
Ne kadar da komik.
Evet. Hadi başlıyoruz.
Başlayalım.
Başladık. Ay. <laughs> O nasıl bir oynamak ya? Bu nasıl bir oynamak? <laughs> Hadi bak. <laughs> Hadi son topu da yapalım.
Ne?
Son elimde kalan topu da yapalım. Geliyor musun? Hadi. Gel, elini gördüm. Hadi seni de göreyim, gel. Hadi.
Anne topu.
Atacak mı bana? Hadi.
Bakalım. İyi gidiyor diyelim.
İyi gidiyor. Tamam. Tamam hadi gel hadi. Tamam.
Ellerinin içinden sokuyor.
Gel. Hadi gel. Başlıyoruz.
Dengelemişti.
Orada kaldı herhalde.
Evet, o burada kaldı.
Hadi bunu da bitirelim.
Son topları kitap.
Gel. Ver, teşekkür ederim. Ay güzel oğlum benim. Sarıldık biz şu anda. Evet. Hadi bakalım. Atletin de çıkmış, darmadağınık benim. <laughs> Gitti. Tamam hadi hadi. Elimizde var. Hop hop. O da gitti. Son. Hadi. <laughs> O da gitti. Görüşürüz.